Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle e, Ajanda Notları kanalına hoş geldiniz. E, kanalımızda neler olacak? Ön bilgilendirme için bu videoyu hazırlama ihtiyacı duydum. E, öncelikle perakende eğitimleri olacak. Mağaza yönetimi, satın alma süreçleri, bunlarla ilgili olarak e, röportajlarımız olacak. Güvenlik konularıyla ilgili konu başlıklarımız olacak. Kısa videolar halinde bunları planlıyorum. Bunun haricinde iş hayatında, okul hayatında birçok alanda kullandığımız e, Excel programıyla ilgili olarak eğitimlerimiz olacak, e, pratik çözüm yöntemlerimiz olacak, e, geliştirici tablolarımız olacak ve birçok konu başlığını bununla birlikte işleyeceğiz. E, akabinde kişisel gelişim ve kendi kendine yeten tarım diye bir başlığımız var. Bunların hepsini e, izlenme kategorilerinde ayrı bir şekilde sunacağım. E, neye bakmak istiyorsanız, neyi takip etmek istiyorsanız gönül rahatlığıyla takip edebilirsiniz. Bunların hepsi araştırma tabanlı olacak e, ve deneme yanılma yöntemi kullanılmış haliyle e, sunumlarını gerçekleştireceğim, videolarını yükleyeceğim. Herkesin keyifli bir zaman geçirecek ve bilgi dağarcığını geliştirecek e, tarzda bir e, çalışma planladım. Ve son olarak da kanalın açılış sürecinden itibaren e, neler yaptım, e, hazırlık neler oldu, neleri kullandım, hangi programlar işe yaradı ve bunun gibi birçok konu başlığını bir araya getirerek e, kanalımızı aktif hale getirmiş olacağım. E, herkese teşekkürler. En büyük desteği de takip ederek e, ve e, yorumlar kısmında da özellikle yorumlarınızı yazarak iletebilirsiniz. İyi günler dilerim.